Evet, bugün bakanlık kararıyla sınıf annesi uygulamasının kaldırıldığını görüyoruz. Verilen bu kararı önüyle ve arkasıyla değerlendirmek için buradayız. Eğitime Dair kanalına hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı bugün itibariyle sınıf annesi uygulamasını kaldırdığını açıkladı. Öğretmenlerle veli arasındaki iletişimi sağlayabilmek ve farklı aslında ihtiyaçlara cevap verebilmek için e, uygulanan bu sınıf annesi uygulamasının kaldırıldığını görüyoruz. E, bundan öncesinde e, yakın zamana değin e, farklı aslında olumsuz durumlarla karşılaşıldı bununla ilgili. Bakanlık tabii buna yönelik hızlı bir e, önlem aldı diyebiliriz. Milli Eğitim Bakanlığı Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'nce aslında seksen bir ilin e, il milli eğitimlerine e, yayınlanan yazıda mevzuatta yer almayan bu uygulamanın derhal kaldırılması gerektiği yönünde e, açıklamada bulundu. Gönderilen yazının aslında detaylarına baktığımızda sınıf annesi uygulamasının kaldırılması için yapılan gerekçelerde sınıfın çeşitli ihtiyaçlarına yönelik e, velilerden aidat topladığına, ders araç gereçlerinin teminine yönelik faaliyetlerde bulunduğuna, hatta zaman zaman derslere müdahale olduğuna yönelik gerekçeler sunuluyor. Açıklanan kararın devamında ise iki tane hükümden, aslında mevzuatta yer alan iki hükümden bahsediliyor. Öğretmenlik, e, öğretmenliğin tanımı burada yapılmış. Ardından da öğrencilerin görüntülerinin paylaşılması halinde bunun teşhir olacağına yönelik hüküm yer alıyor. Nihayette ise ders öğretmenleri haricindeki kişilerin eğitim ortamlarına müdahale etmesi eğitimin niteliğinin bozacağını söylüyor ve pedagojik ilkelere aykırı olacağından bahsediyor karar. Bu tartışmalı kararda tabii öğretmenler de yine iki kutba ayrılmış. Ortaya çıkan ihtiyaçtan dolayı bu durumu iyi yönetebilen, sınıf annesi durumunu iyi yönetebilen öğretmenlerin yasağın gereksiz olduğunu söylüyorlar. Kimilerinin ise bu uygulamanın kaldırılmasının daha faydalı olduğunu düşünüyorlar. Gerçek anlamda sınıf annesi uygulamasının aslında e, neden ortaya çıktığına baktığımızda ise öğretmenin üzerine düşen ve aslında eğitim öğretimle yakından alakası olmayan işlerin e, öğretmene yüklenmesi, yapılacak eğitim çalışmalarının velilerle ilgili olan kısımlarında velileri organize etmesi de fayda sağladığını görüyoruz. Ancak suistimali ile beraber bu mevzuatta yer almayan e, ünvanın aslında kaldırılmasına sebep olarak da verilen görevlerin e, bir güce dönüştüğünü savunuyorlar. İnternette araştırma yaptığımda bununla ilgili olumsuz yönde birçok haber gördüm. Sınıf anneliği e, gayri resmi ünvanının kötü yönde kullanıldığına dair, kaldırılması istendiğine yönelik çok fazla aslında e, haber gördüm. Kimilerinde sınıf annesi e, ünvanını, gayri resmi ünvanını kullanarak e, okula girip öğrenciyi dövdüğü kısımlar var. Farklı örnekler çok fazla görülüyor. Bu yönden bakıldığında bu uygulamanın kaldırılmasının ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçek anlamda eğitimle aslında alakası olmayan, pedagojik formasyonu olmayan veya Eğitime doğrudan katkı sağlamayan birinin bu kadar sınıf ortamıyla içli dışlı olmasının aslında sağlıksız olduğunu düşünüyorum. Ancak yasaklamanın bu ihtiyacı kapattığını biz söyleyemeyiz. Öğretmenlerin aslında bu gayri resmi ünvanı oluşturmasındaki sebebi ortadan kaldırmak gerekiyor. Üstünü yasakla kapatmanın herhangi bir faydası olacağını ben düşünmüyorum. Yani aslında temeldeki sorun hala çözülmedi diyebiliriz. Sorunu yasakla kapatmak yerine bunu aslında e, yapıcı çözümler getirmek gerekiyor. Benim buradaki kişisel düşüncem şu şekilde. Buradaki temel sorun pedagojik formasyon alınmamasıysa, ki bence de sorun, eğitim fakültesi öğrencilerini pedagojik formasyonu hızlı bir şekilde alınmasının ardından eğitim ortamlarına dahil edilmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Gölge öğretmen ünvanı adı altında stajyer demek buna çok uygun düşmüyor ama eğitim fakültesi öğrencileri sınıfta öğretmenin geri plan aslında hizmetlerini sağlaması yönünde görevi üstlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Öğretmenin veliyle iletişimini sağlamak noktasında ders araç gereçlerinin hazırlanması, bunların düzenlenmesi, planlanması noktasında öğretmene yardım edilmesi gibi gibi durumlarda eğitim fakültesinden gelen, formasyonu olan ve işe daha meraklı, daha sağduyulu kişilerin bu noktada görevlendirilmesinin ben daha uygun olduğunu düşünüyorum. Burada bir kazan kazan ilişkisi olduğunu da aslında ben inanıyorum. Hem bir yandan var olan ihtiyaçlara yönelik bir çözüm sağlayarak öğretmenlerin aslında öğretmenlik işi haricindeki arka planda yaptıkları doğrudan öğretmenlikle alakalı olmayan envai çeşit işin yükünü azaltmış olacağız. Hem de diğer taraftan formasyon eğitimlerini hızlıca tamamlayan öğretmenlik öğrencilerini sınıf ortamlarına sokarak aslında yapacakları meslek hakkında bilgi sahibi olmalarını yakından takip edeceğiz. Şahsi olarak bizim stajımız dördüncü sınıfta, üniversite lisans eğitiminin dördüncü sınıfında stajımız vardı. Ve bu bence çok geç yapılan bir staj. seksen kişilik sınıf içerisinde stajı görene kadar sınıf öğretmenliğinin kendine uygun olup olmadığını bilmeyen birçok öğrenci arkadaşım vardı. Onlar sınıf öğretmenliğinden mezun oldular. Onlar K P S S sınavına yine girdiler. Onlar yine öğretmen olmaya çalıştılar. İçlerinden öğretmen olanlardan muhakkak vardır. Sınıf öğretmenliği özelinde baktığımızda bu mesleğe talip olan öğrenci sınıf ortamına hızlı bir şekilde göz gezdirme aslında fırsatı olursa en azından mesleğin kendisine uygun olup olmadığını kendisi değerlendirebilecek. Diyecek ki ben bu mesleği yapabilirim. Öğrenci durumları, öğretmen durumları, öğretmenin ne yaptığını bizatihi olarak kendisi gözlemleyebilir. Bu sayede okula gittiğinde öğrencinin daha bilinçli olmasını sağlar. Tam tersi durumdaysa hayır arkadaş bu öğretmenlik mesleği kesinlikle bana göre değil diyerek en azından hatadan dönme noktasının daha erken olmasını burada sağlayabiliriz. Benim tavsiyem eğitim fakültesi öğrencilerinin formasyon derslerini hızlı bir şekilde aldıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nda gölge öğretmen ünvanıyla öğretmenin yardımına koşması, sınıf annesinin oluşmasına sebep olan bu ihtiyaçların da azaltılması noktasında olacak. Şahsi olarak ben bu şekilde düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumları yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Eğitimle kalın.